Gökhan demiş ki yüz elli altı metrede bitiyor map. E ne var oğlum, biz bitirdik o zaman bunu bugün. Bugün bitti bu. Hazır mı herkes?
Hazırım abi.
I'm ready to ready to go.
Ha, ready vereceğiz. Hazırız.
Hadi bakalım oyun başla. Ah ah ah! Ah!
Deli mi be?
Ah! Ah! Hayır!
Yol arıyordum saldım.
Ah!
Düştüm ben aşağı.
Anam panik yok. Panik yok.
Sakin.
Ağzına sıçayım ya. Of! Ya bunların ayak kokusu efsaneydi ya. <laughs> Hoppa re. Hoppa re. Hoppa. Hoppa.
Sen bir ikiye bas istersen.
Hoppa. Ah! Ah!
Bura rahat.
<laughs>
Ah! Hayır.
Tepemizdeki şeyden geçeceğiz herhalde ya. Kablo var ya.
Oy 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 oy.
Direkt yoldan gelsene kanka biz.
Çok güzel tutun orada da niye aşağı düşüyorsun? Bak orada niye aşağı düşüyorsun?
Merhaba.
<chuckles> Kaptım biraz.
Aha!
Ya.
Bak çok sinir bir yer ama o ya. Oo, bellerim sırılsıklam oldu. Ama bu konuyu problem hale getirmek istemiyordum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hayır! Hayır abi. Hayır.
Hayır! Yeter! Bak yumruk atacağım. Amına kodumunun.
Ha gel gel.
Yanındayım.
Ya ama ne alaka ya? Ay, yeni kere şeyler oluyor. Bakın bu. Bu. Buradan atlama.
Buradan.
Bak. Vurma. Hayır. Yok artık. Yok artık. Öyle bir düşme yok ama. Bak çift yumruk atarım mikrofona.
Sağ ol. Sağ ol.
Suratına vururum bu adamın.
Ay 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 ay.
Hı hı.
Kim diyor lan onu? Ne yapıyorsun Tukan? Öyle bir yol mu var? Öyle bir yol mu var ki sen daha önceden bunu yaptın mı ki bir daha yapıyorsun?
<chuckles>
Sıkıntı yok abi.
Lazona klip programı çalışıyor.
Sus ulan!
Ah.
Yapma bunu artık. Ya ben niye atlayamıyorum buradan? Niye atlayamıyorum arkadaşlar? Bu normal değil bak, bacağımı kıracağım. Bacağımı duvara vura vura kıracağım şu an. Ağırmadım.
<laughs> Çalışıyor.
Aynen öyle. Nasıl?
Ah, ah. Ya bir de çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten götümün arasından ter akıyor. Yani akıyor şu an. Akıyor ya. Yere damlaya parkem kalktı yani. Öyle akıyor. Bayağı parkem kabardı ya. Göl oldu orası ya. En eğimli arka kısmından ortadan parke kabardı diyorum size. Oradan da parkeye iniyor. Bilat atacağım birazdan.
Acaba, acaba Tuğkan abinin teri nasıl kokuyordur?
<laughs> Zekalı.
<laughs>
Gökay ağzını sıçayım.
<laughs>
Benimle alakası bile yok.
Buradan nereye gidiyoruz? Buraya.
Biz zaten çıkmayacağım. Ahmet Ren çıkmayacağım. Bitireceğim bu oyunu. Helal öyle Lazona. <laughs> Ya ne alaka ya?
Diyorsun <unintelligible>
Me me me. Me me me. Me Meme!
Alamıyorum.
Bebeğim!
Geldim.
Bağırttıracağım seni.
Ay! Bağır, bağırınca
Abi aman.
Sana öyle
güzel oluyor.
Aman aman aman.
tutuyor mu?
Bağırınca güzel oluyor. Bağırınca iyi hissettiriyor. <laughs> Ben bir paspas alıp geliyorum. Basit! Basit! Kurabiye! İnanılmaz güzel oluyor. İzleyin bunları. Anlatabiliyor muyum? Buradan buraya atlarsak nasıl?
Ya.
Hadi abi lan.
Ha çıksana mal! Aa! Uçağı tut. Hisset.
Su içmeyi unutmayın.
Ne yapıyorsun karakter? Kalkar. Ne yapıyorsun karakter? Ne yapıyorsun?
Aa, oyun bitti lan.
Komando musun lan sen?
Oyun bitti.
Çık. Kaşınma.
<laughs> Yanında olsam boğacak amına koyayım.
Bu mikrofonu mikrofonu bükerim bu arada. Diğeri olmuyor. Bu.
Senin haberin var mı?
Bunu var ya dört beş parça ayırırım.
<laughs> Bunun amına koyarsın. <laughs>
Ya atla şuradan. Lan!
Yumruklamaya başlıyormuş etrafı.
<laughs>
Yaptı.
Oldu mu?
Hoppa!
Oldu mu?
Uçur!
Oldu mu?
Uçur lan! Uçur lan! Daha çok uçuracaksın! Ya abicim ne olur bak bu adamın saçlarımı yolacağım. Öne iki adım atıyor, pıtık diye çıkıyor. Bir adım daha atıyor, pıtık diye çıkıyor. Bu mal niye çıkamıyor ya? Bu mal niye çıkmıyor oğlum? Niye niye? Yırtacağım kendimi ya.
Ah.
Bak.
Bu arada
Bak kodlarını ayırırım seni.
Mert yapma ya. Yapma. Mert yapma. Mert manyak mısın? Ankara'ya gelir döverim seni.
Oo.
dokuz ay olan var biliyorsun değil mi abi? dokuz ay. <laughs>
Atlama. Niye atlıyorsun abi? Niye atlıyorsun? Niye niye? Ben atlamaya bile basmıyorum. Niye atlıyorsun? Bak aynı yere atlamazsın ama ya.
Ben gördüm söyleyeyim bu arada space basamadım.
Zamanı geldi. Bir daha bitirmeye mi girdim dedi o. Biz artık onu.
Ay düştüm ben.
Ben de düştüm ya.
Ben düştüm.
Ya ne yapıyorsun? Leyle bitirmiş ya. Evet ama işte bilmene gerek yok da. Öyle kolay değil o işler. Ya götünüzden element uyduruyorsunuz ya.
Hadi uşağı.
Neredesin? Ne yapıyorsun adam? Güneşleniyor musun? Orospu çocuğu güneşleniyor musun ya? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor oğlum bu? Niye? Baksana böyle düz bile duramıyor amına kodum. Şuna bak ya. Aaaa, freedom! Burada alt F dördü çakıp siktir gideceksin. Atladın mı atladın hani. Yapma. Aa, Gangnam Style. Bakalım. Gori gori. Eyvallah.
Helal olsun.
<laughs> Oho!
<laughs> Ya önümdeki adamı vuruyorum, arkadaki yiyor. Nasıl olabilir ya?
Oo, senin niyetin ne koçum? Aman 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 yok bir şey ya. Nasıl?
Lan ben yapıyordum.
Atlayacaksın!
Aa!
Da daha yemedim yok.
Susun!
De gidelim.
Almayacağım. Sakinim. Ayaklarım çok kötü durumda.
Bitti. Bu kadar.
Bravo. Bravo.
Tebrikler.
From child to adult happens in the blink of an eye, reminding us that time is fleeting.
Anne, baba.
As we transition into adulthood, it's crucial never to forget that deep within,
<laughs>
Hazine
we
Ben de geleyim şöyle.
sıçan hikayesi oldu bu biraz.
remain children at heart.